Çocuklar gelin bakayım size bir hikaye anlatayım. Hadi geçin. Evet.
Ne anlatacaksın baba?
Size Kaptan Büyük'ün hikayesini anlatacağım. Yollarda gezen, uzak diyarlardan insanların ihtiyaçlarını getiren bir süper kahraman.
Süper kahraman mı? Anlatsana.
Kaptan Büyük çok yakışıklı, hızlı ve güçlü bir kahramanmış.
Mesela ne kadar güçlüymüş?
500 at kadar güçlüymüş. Efsane yani. Dağları, tepeleri aşar, yardıma koşarmış. Neyse, bir sabah güneş doğmadan kalkmış, hazırlanıp yollara düşmüş. Şeye gitmiş. Sihirli meyvelerin olduğu yere gitmiş.
Neredeymiş onlar?
O da bilmiyormuş. Ama bulmak için rüzgarları dinlemiş, güneşi izlemiş, yürümüş de yürümüş.
Ne içip neymiş peki orada?
Yaprakların üzerinde biriken yağmur sularından falan içiyormuş. Zaten azla yetinmeyi biliyormuş.
Yollar tehlikeli miymiş peki?
Tehlikeli tabii. Yollar çok tehlikeliymiş. Ama onu tehlikelerden koruyan özel güçleri varmış.
Özel güç mü? Mesela?
Mesela çok uzakları görebiliyormuş. Böylece her şeye hazır olabiliyormuş. Aslında her şeyi önceden biliyormuş.
Nasıl ya?
Ya öyle işte. Ama asıl devmiş. Söylemedim mi ben bunu size? O yüzden Kaptan Büyükmüş adı.
Vay, ne kadar büyükmüş.
Kocaman. Ev kadar. Yoksa nasıl taşır o kadar şeyi? Neyse, sihirli meyveleri almış, hava yavaş yavaş kararmaya başlamış. Ormanın içinde, ıssız bir yerde mola vermiş mecburen. Ama korkusuzmuş kaptan. Sabaha kadar deliksiz uyumuş. Sonra sabah erkenden kalkıp hazırlanmış yola koyulmaya. Asıl maceramız da burada başlamış. Bizim büyük kaptan süper kahraman.
Aslında macera tam da burada başlar. Bir ömrü yollara yazan babalar zaten kahramandılar. Yeni hikayelerde ise süper kahramanlar. Yeni Ford Trucks F-Max.